Evet, merhabalar. Bugün Stardew Valley'de nasıl hızlı kalp kasılacağından bahsedeceğim sizlere arkadaşlar. Şimdi bu kalp sistemleri genel olarak oyundaki diyaloglara yön veriyor. Diyaloglar buna göre şekilleniyor. Ne kadar kalbiniz artarsa ona göre diyaloglar gelişiyor karakterlerle. Ve aynı şekilde ara sahnelerde bu kalplerle birlikte oyuna ekleniyor arkadaşlar. Burada genel olarak karakterlerle on kalp vardır normal kasabalılarla. Ve daha sonra tabii şeyler var. Burada bekar olanlarla sekiz kalbe kadar çıkabiliyorsunuz ve bu sekiz kalp sevgili olduğunuz zaman ona çıkıyor ve daha sonra evlilikle birlikte şöyle on dört kalbe ulaşabiliyorsunuz. Tabii birlikte bunlarla sevgili olabiliyorsunuz ama daha sonra bir ara sahne giriyor ve sizi yakalıyorlar. Öyle bir sahne de vardı. Şöyle eksik olanlarım var. Şimdi burada nasıl hızlı kasılacağına değinmek istiyorum arkadaşlar. Burada evrensel sevilen hediyelerden gideceğiz. Şimdi mesela ben tavşan ayağından örnek vermek istiyorum sizlere. E, tavşan ayağı bulmak çok zor bir şey değil. Zaten tavşanlardan üretiliyor. Şöyle bir kahvemizi içelim. Evet, burada tavşanlardan mesela sayısını arttırabilirsiniz. Mesela benim az tavşanım var. Şöyle tavşan ayağı düşürüyorlar zaten. Bu toplama makinesi. Buradan topluyoruz tavşan ayaklarımızı. Şimdi herkes tarafından sevilen bir hediye. Diğer hediye de değinmek istiyorum ben burada. Elmastan gidiyorum ben genel olarak. Elması da şurada. Evet, elması da arkadaşlar şöyle kristalaryumda üretiyoruz. iki yüz otuz beş tane elmas var yani. Şimdi bu tavşan ayağı tamam, bende çok sık yok ama elmastan gittiğim için genel olarak ben bu zamana kadar şöyle bir ilerleme kat edildi. Şimdi mesela sizlerle birlikte şehir merkezine gidelim. E, bu arada bir diğer şeye de değinmek istiyorum. E, bu arada arkadaşlar e, bununla birlikte görevler var burada. Görev yaparak da kalp kasabiliyorsunuz tabii ki ama onu çok tavsiye etmiyorum. Mesela bugün büyücünün doğum günüymüş. Büyücüye hediye vermek. E, doğum günlerine bu arada dikkat edebilirsiniz. Çünkü doğum günlerinde sekiz kata kadar daha fazla puan veriliyor kalp sisteminde. Yani mesela doğum gününde sevilen bir hediyeyi verdiğiniz zaman birine bununla birden iki üç kalp birden arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi mesela şöyle tavşan ayağı herkes tarafından sevilen bir hediye olduğu için mesela şöyle yapalım. Şimdi mesela şeyin gördüğünüz üzere kalp çıkıyor. Herkes de kalp çıkacaktır tavşan ayağında. İstisnası vardı sanırım. Ona bir bakalım birazdan. Şöyle tavşan ayaklarını veriyoruz ve burada kalpler çıkıyor tabii ki. İlerliyor kalplerimiz arkadaşlar. Bu şekilde kasabilirsiniz. Tavşan ayağını bulmakta zorlanıyorsanız eğer elmas verebilirsiniz. Elmas bulmak biraz daha kolay olabilir o üretim tesisinden. Şöyle diğer hatta şeye verelim. Verdik mesela Vincent'a da. Diğerlerine mesela Diamond verebiliriz. Diamond zaten etkili bir hediye. Jody, Jody buna kalp verdi. Çoğu Diamond'da da olumlu tepki veriyor zaten. Ee, tavşan ayağı kadar sevilmese de o da hoşlanılan hediyeler arasında. Ya da şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Herkes için en sevdiği hediyeyi vermek istiyorsanız, hani bazıları kolay bulunabilir ve eşyalar da var ama onları akılda tutmak bence biraz daha zor olacaktır. Mesela şey, elmas ve tavşan ayağı bence en hızlı yöntem bunlar. Ee, onu da Stardew Valley Wiki sayfasına giriyoruz arkadaşlar. Burada hani zaten evrensel sevilenler gösteriyor. Tavşan ayağı. Tavşan ayağını sevmeyen de Penny varmış mesela. Şimdi burada Penny'e de mesela şey yapabilirsiniz de ama bunu çok tavsiye etmem. Şimdi burada sevilenler varmış. Elmas seviyormuş Penny. Yani şu, şunlardan birini verdiğiniz zaman yine kalp çıkacaktır ama hangi birini akılda tutmaya gerek var ki? O yüzden tavşan ayağı ve elmasla birlikte kalplerinizi son seviyeye getirebilirsiniz. Değinmek istediklerim bu kadar. Özellikle doğum günlerini kaçırmazsınız arkadaşlar. Ee, on gün içinde falan çoğu kişiyle on kalbe çıkabilirsiniz zaten böyle hediye vererek yol üstü denk geldikçe. E, bu şekilde kalpler kasılıyor önde tabi. Şurada mesela bir görev varmış ama hani ne gerek var şimdi bunu uğraşmaya. O yüzden hediye vermekten devam ediyoruz. Ama tavşan ayağı tabii ki seçeneğiniz olsun. Tabi bol bol tavşan alın, onlardan düşen tavşan ayağından hızlıca herkesle on kalp kasabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.